Soğuk kış günlerinin en iç ısıtan, en şifalı lezzetiyle karşınızdayız. Yalancı tavuk paça çorbası. Ama bu kez bilimsel dokunuşlarla. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Tavuk paça çorbasının o eşsiz lezzetini ve şifasını arayanlar için işte size hem pratik hem de besinli bir alternatif. Yalancı tavuk paça çorbası. Genellikle köy tavuğunun but ve boyun gibi yağlı kısımlarını tercih etmek, çorbaya hem daha yoğun bir lezzet hem de kemik iliğinden gelen zengin kolajen potansiyelini kazandırır. Bu kısımları bol suda haşlayıp etlerini didikledikten sonra kalan suyunu süzüp bir kenara ayırıyoruz. İşte o su çorbamızın temel lezzet ve besin deposu olacak. Şimdi sıra geldi çorbamızın ipeksi kıvamına. Tenceremizde 2 yemek kaşığı zeytinyağında 2 yemek kaşığı unu, kokusu çıkıp rengi dönmeyecek kadar nazikçe kavuruyoruz. Unu yakmadan kavurmak acı bir tat oluşumunu engeller ve çorbamızın rengini korur. Bu aşamada unun topaklanmasını önlemek için bir püf noktamız var. Eğer tavuk suyu sıcaksa öncelikle bir bardak soğuk su ekleyerek unu seyreltin. Eğer tavuk suyu benimki gibi soğuksa direkt soğuk tavuk suyunu azar azar ekleyip bir yandan da hızlıca çırpın. Bu, unun içindeki nişastanın aniden topaklanmasını engeller ve pürüzsüz bir kıvam elde etmemizi sağlar. Tüm tavuk suyunu ekledikten sonra çorbayı kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan çorbamızın içerisine daha önce didiklediğimiz tavuk etlerini ekleyip 4-5 dakika daha lezzetlerin birleşmesi için kaynatıyoruz. Sıra geldi çorbamızı asıl kimliğine kavuşturacak olan terbiyeye. Bir kapta bir adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 tam limonun suyu, 1 yemek kaşığı un ve 2 diş rendelenmiş sarımsağı güzelce karıştırıyoruz. Sarımsağın hem lezzeti derinleştirdiğini hem de güçlü bir doğal antibiyotik olduğunu hatırlatalım. Terbiyeyi çorbaya eklemeden önce kesilmesini önlemek için temperleme işlemini uyguluyoruz. Kaynayan çorbadan 2-3 kepçe alıp terbiyeye yavaşça ekleyerek ısı dengesini sağlıyoruz. Bu adım yoğurt ve yumurtanın aniden sıcaklıkla buluşup kesilmesini engeller. Ilıttığımız terbiyeyi yavaşça kaynayan çorbaya ilave ederken sürekli karıştırıyoruz. Tuzunu ve 1 yemek kaşığı elma sirkesini en son eklemek hem lezzet kontrolü açısından önemlidir hem de terbiyenin kesilme riskini azaltır. Son olarak ayrı bir tavada erittiğimiz tereyağına pul biber ekleyerek kızdırıyor ve servisten hemen önce çorbamızın üzerine gezdiriyoruz. İşte geleneksel lezzeti modern beslenme bilgileriyle birleştiren şifalı çorbamız hazır. Bu lezzetli çorbamız bazı özel durumlar için dikkat gerektirebilir. Un içeriği nedeniyle glutene duyarlı bireyler veya diyabet hastaları için porsiyon kontrolü ve un yerine alternatif nişastalar, örneğin pirinç unu önemlidir. Yüksek tansiyonu olanların tuz miktarını kendi sağlık durumlarına göre ayarlamaları, kolesterol hassasiyeti olanların ise daha az yağlı tavuk kısımlarını tercih etmeleri ve tereyağı yerine zeytinyağı kullanımını artırmaları faydalı olacaktır.
Hamileler, yumurta ve süt ürünlerinin tazeliğine ve tavuğun tam pişmiş olmasına özellikle dikkat etmelidir. Herhangi bir alerjiniz veya özel bir sağlık durumunuz varsa bu tarifi tüketmeden önce doktorunuza veya beslenme uzmanına danışmanız en doğrusudur. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle kalın, sağlıkla kalın, afiyet olsun.